Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. 12 Mehmetçiğimizin şehadetinin acısı yüreklerimizi dağlarken CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in şehit cenazesinde protesto edilmesi de siyasetin gündemini belirledi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Manisa'daki o protestoları değerlendirdi. Manisa'da güya gövde gösterisi yapacaktı dedi. Yerel seçim mesajı da verdi.
Manisa'da gitmiş orada güya gövde gösterisi yapacak. Ne oldu? Artık bu millet kimin kim olduğunu gayet iyi biliyor.
Şehit cenazesinde protesto edilen CHP Genel Başkanı Özgür Özel vardı hedefinde. Yaklaşan yerel seçimleri de hatırlatarak eleştiri oklarını sıraladı.
31 Mart'a öyle hazırlanmalıyız ki bunlar kapımıza uğramaya ne yüzleri ne gözleri hiçbir şey olmaması lazım.
Cumhurbaşkanı Sabiha Gökçen Havalimanı'nın ikinci pistinin açılış töreninde konuştu. Terörle mücadelede kararlılık vurgusu yapan Erdoğan, Türkiye yüzyılının inşasına engel olamayacaksınız dedi.
Bir kez daha rezil ve zelil olmaktan kurtulamayacaksınız. Oyunlarınızı biliyoruz. Emellerinizi biliyoruz. Kim olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Ömrümüz yettiği sürece, nefesimiz yettiği sürece sizinle mücadele etmeyi sürdüreceğiz.
Erdoğan ile ünlü iş insanı Ali Sabancı arasındaki diyalogda dikkat çekti.
Ali Bey, bak şimdi ikinci pist de devreye girdi.
Daha fazla uçak alacağız Sayın Cumhurbaşkanı.
Değil mi? Bak şimdi 300 tane Türk Hava Yolları aldığına göre onların ne kadarı bize?
150 tane Sayın Cumhurbaşkanı.
Erdoğan yeni açılan pistten Cumhurbaşkanlığı uçağıyla havalandı, İstanbul'dan ayrıldı.
Ve CHP lideri Özgür Özel'in memleketi Manisa'da katıldığı şehit cenazesinde yaşananlara bakacağız şimdi. Şehit Enis Budak son yolculuğuna uğranırken kalabalıktan protesto sesleri yükseldi ve ardından arbede yaşandı. Olayları provokasyon olarak yorumlayan Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gövde gösterisi değerlendirmesine de yanıt verdi.
CHP lideri Özgür Özel, şehit Enis Budak'ın cenaze töreninde protesto edildi. Erdoğan o cenazede Özel'in gövde gösterisi yaptığını söyleyince yanıt gecikmedi.
Ne gövde gösterisi ya? Gövde gösterisi dediğin bir elini tabutun üstüne koyup bir eline mikrofon alıp orada siyasi söylemlerde bulunmaktır.
Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit düşen askerlerden Enis Budak Manisa'da sonsuzluğa uğurlandı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de memleketindeki cenaze törenine katıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin teröre karşı duruşu ortaktır. İktidar Partisi bu konuda yapmış olduğu dezenformasyonu provokasyona çevirmiştir. Manisa'da olanların parti aidiyeti çok açık ortada.
Cami bahçesine girdiği sırada Özel'e tepki sesleri yükseldi. Cenaze namazı sırasında da gerginlik devam ederken Özel camiden Vali Enver Ünlü'nün makam aracına binerek ayrıldı.
Şehit ailesi dün cenaze sırasında da gelip bu sloganları attıranlara tepki gösterdi.
CHP lideri şehit cenazesinde yaşananları provokasyon olarak değerlendirdi.
Ne diyor şehit ailesi? Protestoları kınıyor. Özgür Özel bizim de ailemizin evladı diyor. Birazcık utanma olmaz mı insanda?
İkinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'yü ölümünün 50. yılında mezarı başında anan Özel, siyasetteki ortak bildiri tartışmasına da değindi.
Sorunu bir A4'e imza atarak çözülmüş gibi göstermek milleti kandırmaktır. Esas vatana ihanet budur. Ne Özgür Özel'in ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin geriye atacak bir tek adımı yoktur.
Özel'in Erdoğan'ın gövde gösterisi yorumu üzerinden MHP lideri Bahçeli'ye de mesajı vardı.
Tahmin ediyorum bu açıklamasını duyduysa Sayın Bahçeli Erdoğan'ı da dinlemeye gitmez artık.
CHP ve DEM Parti'nin meclisteki ortak terör bildirisine imza koymaması MHP lideri Bahçeli'nin tepkisini çekti. Bütçe mesaisinin son gününde Bahçeli, DEM Parti grubu konuşurken genel kurulu terk etti. Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin yapması gerekeni yapıyorum dedi.
Anayasa Mahkemesi'nin yapması gerekeni yapıyorum.
Yüksek Mahkeme'ye bir kez daha mesajını bu sözlerle verdi. DEM Parti Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş kürsüye çıkınca MHP lideri Bahçeli genel kurulu terk etti.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni de takip etmeyeceğim. Arkadaşlarım da takip etmeyecekler.
Genel kuruldaki bütçe mesaisinin son gününde grup başkan vekilleri söz aldı. Sıra DEM Parti'ye gelince MHP lideri grubuyla birlikte genel kuruldan ayrıldı.
Anayasa Mahkemesi'nin yapması gerekeni yapıyorum.
12 Mehmetçiğin şehit olmasının ardından meclisteki ortak bildiriyi imzalamayan iki partiye, CHP ve DEM Parti'ye böyle tepki gösterdi Bahçeli. Genel kurulda 2004 yılının bütçe görüşmeleri dün akşam saatlerinde tamamlandı. DEM Partili Sırrı Sakık kürsüdeyken tansiyon bir kez daha yükseldi.
Ben bu topraklarda barışın inşa olmasını, hayat bulmasını istiyorum. Sabahtan beri bak bağırma, bağırma, bağırma. Haddini bil, haddini bil terbiyesiz adam. Sabahtan beri insanlar konuşuyor, sen orada hamaset yapıyorsun.
Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın
Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Sakık'a terör tepkisi gösterince kısa süreli gerginlik yaşandı.
Bana parmak sallama, hadsiz o. Haddini bil, sen haddini bileceksin.
Evet, Sayın Sakık.
Bunu zaten tanırız, biliriz. Tükenmiş bizim üzerimizden var olmaya çalışıyor.
Çalışan emekliler 5.000 liralık ikramiyesini ne zaman alacak? Efendim cevabı merakla beklenen soru bu. Bütçe maratonunun sona ermesiyle bir kez daha gözler meclise çevrildi. İkramiyelerin hesaplara yatacağı tarihte belli oldu.
Diğer emeklilerimiz de bir gönül kırgınlığına sebep olduğunu üzüntüyle müşahede ettik.
Erdoğan talimat vermiş, düzenlemeyi içeren torba teklif meclis başkanlığına sunulmuştu. Genel kurulda bütçe maratonunun başlamasıyla teklifin görüşmelerine ara verilmişti. Bütçe mesaisinin bitmesiyle çalışan emekliye ikramiyeyi de içeren torba teklifin görüşmelerine kaldığı yerden devam edilecek.
Eğer ihtiyacı olmasa niye çalışsın? Hak etmiş oluyor bir kere. Emekliye verilecekse herkese verilmesi lazım. Hayırlı olsun, ne olacak?
Alsınlar. Veriliyorsa herkese verilsin.
Teklifin en geç 27 Aralık'a kadar yasalaşması planlanıyor. Cumhurbaşkanının onayının ardından da 5000 liralık ikramiyenin yeni yıldan önce hesaplarda olması bekleniyor. Asgari ücret zammı için kritik viraja girildi. Taraflar bu hafta üçüncü kez buluşacak. Hafta sona ermeden en geç cuma günü pazarlıkların sonucu yani rakam belli olacak. Kulislere %40 zammı Erdoğan'ın düşük bulduğu 1000 lira daha yükseltilmesi için Mehmet Şimşek ve ekibiyle görüştüğü yansıdı. Bu da rakamın 17 bin olması yani %50 artması anlamına geliyor.
Efendim yine bir kontrollü yıkım kontrolsüz çöküşle sonlandı. İstanbul Esenyurt'ta 6 katlı bina büyük bir gürültüyle yola çöktü. O anlar yaşanan korku ve panik cep telefonu kameralarına yansıdı.
Ay Allah kahretsin sizi. Ay.
Kontrollü yıkımda işler kontrolden çıktı. 6 katlı bina yola çöktü.
Milleti de öldüreceklerdi. Apartman çöktü.
Esenyurt'un Esenkent mahallesinde kentsel dönüşüme giren apartmanın yıkımı vardı. İş makinesi saatlerce uğraştı.
Bak görüyor musun? Yıkamıyorlar, yıkamıyorlar. Düşmesin bu tarafa da.
Korktukları başlarına geldi. Bina büyük bir gürültüyle çöktü. Herkes canavliyle kaçtı. Bir kişi hariç. Yıkım sırasında toz etrafa saçılmasın diye su sıkan bu işçi istifini hiç bozmadı. Neyse ki kimsenin canına malına zarar gelmedi. Korkan mahalleli tepki gösterdi.
Ay Allah kahretsin sizi.
Bu görüntü ise Diyarbakır'dan. Yıkım sırasında çöken bina karşıdaki iş yerinde bulunan adamı çok korkuttu. Pencereden atlayıp kaçışı kameraya yansıdı.
Yıllardır evinin salonunu sahne olarak kullanan evde tiyatro akımının öncüsü Metin Zakoğlu gürültü yüzünden mahkemelik oldu. Komşusu evini bastı, onu ve misafirlerini telefonla kayda aldı. İşte o anlar.
Terbiyesiz. Siz ne hakla evime basıyorsunuz benim?
Evimin salonunun ortasına kadar girebiliyor yani. Bundan daha büyük tehdit olabilir mi?
Sen evime nasıl girersin?
Ya bir dakika. Hayır, ben kapıyı çaldım girdim.
Evime ne hakla girersin?
Zorla girmedim ki.
Evde tiyatro yaptı, komşusu rahatsız olunca ortalık karıştı.
Tiyatro yapıyorum yani. Tiyatronun kime ne zararı olabilir?
Bana zararı var diyen komşu gürültüden rahatsız oldu. Oyuncunun evini bastı.
50 yaşımın 25 senesini evlerimin salonlarını tiyatroya döndürerek tiyatro deneyi yaptım.
Oyuncu Metin Zakoğlu uzun zamandır hem takipçilerine hem de hayranlarına evde tiyatro yapıyor ve bu tiyatrolara da onlarca kişi katılıyor.
6 ay falan hiçbir sıkıntı olmadı. Hatta evimin bahçesinde de oynadım. Bahçeye aldım seyirciyi.
O tiyatrolardan komşusu iddiaya göre rahatsız oldu ve önce onunla konuşmaya başladı. Daha sonra o konuşmalar yerini hakaretlere bıraktı.
Metin Bey, siz dedi bahçenizde tiyatro yapıyorsunuz. Derhal bu işe son verin dedi. Ben en kısa zamanda bunu başka bir yere taşıyacağım dedim. Haklısınız.
Sözünü tuttu, tiyatroyu başka bir yere taşıdı. Bir akşam dostlarını çağırmış evinde ağırlıyordu. Komşu o buluşmayı tiyatro sandı.
Evi bastığı günse arkadaşlarımla sohbet ediyoruz. Hiç ne tiyatro ne bir şey. Misafirlerim var evimin içinde.
O misafirlerin içinde avukat arkadaşlarının yanı sıra CHP'li vekil Mahmut Tanal da vardı.
Kapı çaldı. Tam oyun saati 9'da.
Asistanı geldi, kapıyı açtı. Kapının diğer ucunda komşusu vardı. Elinde bir telefonla onları kayıt alıyordu. Daha sonra nasıl olduysa kendini bir anda içeri attı.
Burası benim evim.
Burada böyle bir şey yapıyorsun.
Evimde ben burada şu anda arkadaşlarımla parti veriyorum.
Evet. Aa, bir dakika bir dakika Gamze.
Evet.
Oo.
Bırakın.
Oo.
Milletin izni almadan nasıl kaydedersiniz?
Oo. Bu kim?
Beyefendi, milletin izni almadan nasıl kaydedersiniz?
Bu kim? Bu kim Metin?
Ev sahibine evi gösteriyor. Bakın burada tiyatro yapılıyor. İşte bu ne terbiyesizlik.
Tartışma polis müdahalesiyle son buldu. Oyuncu komşusunu savcılığa şikayet etti. Show Haber o komşunun da kapısını çaldı ama açan olmadı.
Dünyaca ünlü turizm beldemiz Pamukkale'de pansiyoncuların eylemi vardı bugün. Turizm işletme belgesi olmayan pansiyonlar mühürlenecek denince birçoğuna kapatma yazısı gelmişti. İşletmeciler valilik önüne seslerini duyurmaya gitti ve bazıları sinir krizi geçirdi.
49 milyonda yılbaşından sonra kesip Allah mühürleyeceğiz diyorlar. Yazıklar olsun.
Gözlerinde öfke, dilinde isyan vardı. Turizmdeki o yeni kural 30 yıllık pansiyoncuyu çileden çıkardı.
Lütfen, lütfen sakin.
Denizli Pamukkale'deki turizm işletmelerine basit konaklama belgesi şartı getirilmiş, belgesi olmayan işletmelerin yıl sonunda kapatılacağı tebliğ edilmişti.
Lütfen Haline bak Allah aşkına.
İddiaya göre pansiyoncuların hepsinin ruhsatı vardı ama eskiydi. Çoğunun başvurusu reddedildi.
O günün şartlarını bayındırlıktan almış ruhsatlar var. Yok bunun mühürü eksik, yok bunun efendim imzası görükmüyor. 40 yıl önce imzalar tabii mürekkebi silinmiş olabilir yani. Ama bunlar resmi dairelerden alınmış.
Sorunlarını çözemeyen pansiyoncular valilik önünde eylem yaptı.
Yazıklar olsun. Lütfen, lütfen sakin.
Bunları güçlendirerek, yapı uyumunu sağlatarak burada bunun devam etmesi lazım. Yıkarak bir yeri var ama.
Yetkililer o isyana kayıtsız kalmadı. 31 Aralık'a kadar olan süre 4 ay daha uzatıldı.
Efendim, kentsel dönüşüme giren apartmanın önünde müştemilat olarak kullanılan tek katlı küçük bir yapı vardı. Toprak kayınca yıkıldı ve korkunç bir gürültüyle çocuk parkının üstüne çöktü. İstanbul Eyüp Sultan'da yaşanan facia şans eseri ucuz atlatıldı.
Deprem oluyor ve binalar yıkılıyor gibi düşündük. Çok büyük bir sesti.
Yer ya inledi yani, resmen yer inledi.
Toprak sürekli kayıyor.
Çürük bina yıkıldı, çocuk parkının üstüne çöktü. Mahalleli hem tedirgin hem de şokta.
Birden gümbür sesi böyle gerçekten deprem sandım.
Her odanın bir araba bir yere vurdu. Baktım baktım bir şey yok.
Sen bu parkta oyun oynuyor muydun?
Oynuyordum. Deprem sandım. Yatağının hemen köşesine gittim.
Sonra bir çıktık cama, yani şok olduk. Çocuklar çok korktu. Bir tane de bebeğim var, o bile uykudan sıçradı.
Eyüp Sultan'da sabah 8 sularıydı. Gürültüyü duyan pencereye, balkona koştu.
Küçük çocuklarımız var ve bu parkta oynuyoruz. Dün bahçede kahve içtik arkadaşımla bu bankta ve bu bizim başımıza gelebilirdi. Yani kafamıza yıkılabilirdi. Hala şokunu yaşıyoruz açıkçası.
Bu gördüğünüz yeşil binanın önündeki küçük tek katlı bir kömürlüktü yıkılan. Şimdi o bölgeye doğru iniyoruz. Oldukça da tehlikeli tabii burası. Dikkat edelim. Burada zaten kömürlüğe dair hiçbir şey kalmamış. Tamamı aşağıda oyun alanına inmiş.
Binanın aslında kentsel dönüşümle ilgili bir karar varmış ama henüz işlem yapılmadığı için çok büyük sıkıntı arz ediyor.
Bakın hala binadan kopan büyük taş parçalarının aşağıya düşme ihtimali devam ediyor.
Yeşil bina çok tehlikeli hala.
Kömürlük aşağıya uçtuğunda bu binada oturanlar vardı. Neyse ki kimseye bir şey olmadı. Şu anda da zabıta ekipleri geldi ve binayı mühürlüyorlar.
Mühürlendi, çıkıyoruz.
Peki gidecek bir yeriniz var mı?
Her koyun kendi bacağına asılıyor işte. Akrabalık zinciriyle devam edeceğiz yani.
Ne yazık ki onca yaşanana rağmen ders çıkarılmadı. Az parayla çok kazanma hırsı, kısa yoldan zengin olma hayali yine birilerini saadet zinciri tuzağına düşürdü ve İstanbul'da yıllardır birlikte çalıştıkları arkadaşlarının yalanlarına inanan 30 kişi 6 milyon lira dolandırıldı.
Biz bunu kâr amaçlı yaptık. Daha çok kazanalım, daha çok kazanalım dedim. Bu kadar tomar parayla kaçtın. Allah rızası için.
Yine aynı vaat, yine aynı son.
Kaçtıktan sonra bana attığı ilk ses kaydı bu.
Hülya, hiçbir yüzüm yok sana bir şey söyleyeyim.
O bildik numarayı yaptı. Kısa yoldan zengin olma hayali sattı. Akrabalarını da bir tekstil şirketinde 20 yıldır birlikte çalıştığı arkadaşlarını da kandırdı.
İşte ben dedi altın işi yapıyorum, altın alıp altın satıyorum dedi. Kendini zengin gösterdi. İşte her gün tomar parayla gelirdi. Her Allah'ın günü tomar parayla, altınla gelirdi.
Siz de kazanın diyerek yüksek kar vaat etti. Herkes elindekini avucundakini ona verdi. Kimi 100 bin lira, kimi 800 bin lira, Hülya Yıldırımsa 280 bin lira kaptırdı.
Biz bunu kâr amaçlı yaptık. İlk başta ilk 2 ay çok düzenli gitti. Hani düzenli ödemesini yaptı. Daha çok kazanalım, daha çok kazanalım dedim.
Güvendikleri dağlara kar yağdı. Saadet zinciri kırıldı. 30 kişinin 6 milyon lirası buhar oldu. O parayla ortadan kaybolan dolandırıcıdan itiraf da geldi.
İlk başta ne güzel her şeyimi veriyordum. Sonra gene bu oyuna döndüm. Dedim belki şey yaparım diye. Yok şuymuş, yok buymuş, yok altın işiymiş. Hepsi yalan.
Bir de mektup yazdı. Cezaevine girersem borçlarınızı ödeyemem dedi.
Bak borcunuz borç. Sen bilirsin. Durmak istemiyorsan odur meydan. İstediğini yap Hülya abla.
Saadet zinciri mağdurları soluğu savcılıkta aldı.
Allah rızası için ya paramızı öde ya da gel teslim ol, bizim de içimiz rahat etsin.
35 yıllık semt pazarı trafik sorununa yol açıyor gerekçesiyle kaldırıldı. Esnafa o pazardan 2,5 kilometre ötede başka bir yer gösterildi. İşte kıyamet de bu yüzden koptu. Yeni pazarın yeri izbe, oraya kimse gelmezdi. Yani 105 pazarcı bugün eylemdeydi.
Bizi dinlemiyorlar, bizi anlamıyorlar.
O kadar sıkıntıdayız ki yani. Şurada güzel güzel geze geze akşam pazarını bekliyorduk. Pazar çok uzak. Gitmemiz mümkün değil yani. Zaten her şey pahalı.
35 yıllık pazarın yeri değiştirildi. Esnaf ayaklandı, semt sakinleri isyan etti.
Bizi götürdükleri yer buraya uygun olmadığından zaten bu iş bu noktaya geldi.
Yerleşim yerinin içerisinde kurulmamış pazar. Minibüs yok, otobüs yok, hiçbir ulaşım aracı yok.
Burası Sultan Gazi. Çanakkale Şehitleri Caddesi'ne kurulan semt pazarı trafik sorununa yol açtığı gerekçesiyle kaldırıldı. Belediye esnafa başka bir yer gösterdi.
Birkaç market zincirinin baskısıyla kaldırılmış bir pazar burası.
Ben kardeşim marketten alıyorum. Markete daha uygun, daha ucuz seçebiliyorum.
Yeni kurulan kapalı pazar yerinin olduğu alana geldik. Burası otoban kenarında ve bakın bir tarafında da sanayi var ve toplu taşıma imkanları da oldukça kısıtlı. Eski pazar yerine göre de yaklaşık 2-2,5 kilometre uzaklıkta.
Çok köhne, çok izbe bir alan.
Ve belli bir yaş üstündeki insanların oraya gelme şansı zaten yok.
Pazar bizim işimize geliyor yani. Marketlere mecbur etmesinler halkı.
Servisi ilk zaman yapıyorlar, gerisi yok. Daha kimse görmüyor yani.
Pazarcı esnafı dün akşam 11'den beri burada nöbette. Pazar yerinin daha yakın bir yere kurulmasını istiyorlar.
Bir arka sokakta olur.
Bu yüzden de yetkilileri çare bulmak için buraya bekliyorlar.
Yetkili yok, polis var. Biz halkın gücünün üstünde güç tanımıyoruz. Bu kadar.
Efendim tatlı yiyelim tatlı konuşalım derler ama ne tatlı yiyebiliyoruz artık ne de söz konusu baklava olunca tatlı konuşabiliyoruz. Çünkü bir tepsi baklavanın fiyatı tam 1300 liraya yükseldi. Hal böyle olunca baklava hediyeliğe dönüştü.
2,5 kilo mu? 3000 lira mı?
Fıstığı piyasadan toplayıp ondan sonra pahalı pahalı satıyorlar.
Seversin baklavayı.
Seviyorum.
Tanesi 30 lira.
Babam sağ olsun genelde o alıyor.
Stokçuluk bitmedi. Bir tepsi baklavanın fiyatı dudak uçuklatan rakama çıktı. Daha önceki haberlerimizde bir dilim baklavanın hep ne kadar olduğunu size anlatıyorduk ama artık ipin ucu iyice kaçtı. Bakın önümde bir tepsi baklava var ve o baklavayı alabilmeniz için tam bu kadar para vermeniz lazım. Yani 1300 lira oldu fiyatı şu anda. Peki neden?
Fıstık fiyatları 500 liradayken şu an 800 liraya çıktı. Yani değişen hiçbir şey olmadığı halde bir fıstığın kilosuna 300 lira birden zam yaptılar.
Antep fıstıklı baklavanın kilosu 520 lira. Yani aynı ağırlıktaki kıymadan 100 lira daha pahalı. Baklavanın ateşini artıran tek başına Antep fıstığı değil tabii ki. Onun yanında bakın tereyağı ve una da geçtiğimiz süreçte %100'ün üzerinde zam geldi. Evde yapayım deseniz ne kadara gelir?
Evde de az olmaz yani maliyeti.
Bir de üzerine asgari ücret de gelecek. Şu an yeni zam da yolda yani.
Stokçular Antep fıstığına zam üstüne zam yapınca baklava da artık eve götürmelik değil hediyelik oldu. Siz kendiniz için mi alıyorsunuz?
Ben yok, bunu hediye olarak alayım.
Vallahi almaya çalışıyoruz ama kendimize değil.
Bir misafirliğe giderken genelde o şekilde.
Aşiret mensubu aile oğluna sünnet düğünü yaptı. Karslıları İstanbul'da buluşturan gösterişli düğünde masalar doldu taştı ve bilanço rekor. 7 yaşındaki Emre tam 12 milyon 550 bin lira takıldı.
27.500 dolar, 2000 euro, 30.000 TL. Kardeşi 36 plakalı araba hediye etmiş. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Dövizi Türk lirası derken deste deste paralar valizlere sığmadı. Banknotları saymak için 6 masada 6 ayrı ekip kuruldu.
Sürprizlerimiz var zaten.
6 bin davetlinin katıldığı törende küçük Emir'e 12 milyon 550 bin lira takıldı. Çeyreği yarımı da cabasıydı. 7 yaşındaki çocuğa otomobil hediye eden bile oldu.
Alkış olmadığı için anlamamışız. Evet, ver coşkuyu.
Kars Mala Beyri aşiretinden Özbey ailesi oğullarının sünnet düğününü İstanbul'da bu salonda yaptı.
Toplam yekün 12 milyon 550 bin TL. İşte bu ya.
Masalar doldu taştı, kuş sütünün eksik olduğu düğüne davetlilerin takı şovu damga vurdu.
Valiz geldi mi? Acele etmeden bir kişi versin, saysın, yerleştirin.
Halaylar, şarkılar, türkülerle geçen gece 12 milyon 550 lira takı rekorunun açıklanmasıyla son buldu.
Okulları yıkılınca kilometrelerce uzaktaki bir başka okula yerleştirildiler. Bir sene içinde okulunuza geçeceksiniz dediler. Ancak iddiaya göre tam 5 yıldır okulun inşaatı bitmedi. Hem çocuklar hem de veliler perişan oldu.
5 yıldır buranın bitmesini bekliyoruz. 5 yıldır mağduruz.
Yağmur, çamur demeden, kar, kış demeden ya mağdur bir şekilde gidip geliyoruz.
Servis parası vermekten yorulduk artık. Öbür okul da bizi istemiyor.
Okul yolu çile yoluna döndü.
Kaç senedir okulumuzun yapılmasını bekliyoruz.
Büyük bir mücadele veriyorlar okula gitmek için.
Okulları yıkıldı ama yeni inşaat bir türlü bitmedi.
Fatih'teki Yavuz Selim Ortaokulu iddiaya göre 5 yıl önce depreme dayanıklı olmadığı gerekçesiyle yıkıldı. Okulda okuyan çocuklar da uzak mesafedeki okullara gönderildi.
Otobüs gitmiyor o tarafa.
Ben evimden okula kadar 45 dakika yol yürüyorum.
Okula çok geç gidiyoruz, akşam çok geç geliyoruz. Ders çalışacak vakit ayıramıyoruz kendimize.
Benim oğlumun boyu uzun ve oradaki ilkokul sıralarına olmuyor.
Ulaşım, servis masrafları katlandı. Çocuklarını okula göndermek veliler için çileye döndü.
Ben 7. sınıf öğrencisiyim. Servisle gidiyorum. Servis 1500 lira istiyor.
Her ay 1000 lira servis ücreti veriyorum 2 senedir. Ve artık vermek istemiyoruz. Okul dibimde.
3 senedir ben onu servise verdim. Malum ekonomik şartlardan ötürü bu sene veremedim. Kendi gidip geliyor.
Hem aileler hem de çocukları okulun bitmemesini protesto ediyor.
Galiba özel bir şirket almış. Yok para yok, şu yok, bu yok. Geçiştirici kelimelerle bizi bastırmaya çalıştılar ama artık biz susmayacağız. 10 yıl sonra mı bitecek?
Ben her sabah buradan geçiyorum. Hiç kimse yok.
İddiaya göre bu inşaata yıllardır bir çivi bile çakılmadı. Ailelerin de çocukların da tek bir isteği var. O da kendi okullarına bir an önce kavuşmak.
En kısa sürede teslim edilmesini istiyoruz.
Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.